İlk insan yaratılmadan önce dünya kimlerin yurduydu? Dünyaya tıpkı bizim gibi akıl ve irade ile gönderilen can kavmi neydi? Rivayetlerde meleklere bile hocalık yapan, ibadetiyle dünyadan Allah'ın huzuruna çıkarılan ve yaratılan ilk insandan bu yana insanoğlunun en büyük düşmanı olan Azazil kim? Hazır mısınız? Gelin şimdi beraber öğrenelim. Hazreti Adem'in nefesi yeryüzüne inmeden, insanlığın ilk gölgesi bile bu topraklara düşmeden çok önce, bu dünya bizim bildiğimiz gibi boş ve ıssız bir kaya parçası değildi. Gökyüzü mavi, okyanuslar göz kamaştırıcı ve dağlar yüceydi. Ama bu görkemli kadim yurt başka bir ırkın eviydi. Onlar dumanı bile olmayan saf bir alevden, gizemli bir enerjiden yaratılmışlardı. Onlara dumansız ateşin çocukları denirdi. Tasavvuf kaynaklarında adı geçen o varlık can kavmiydi. Tıpkı bizler gibi onlar da akıl ve irade gibi iki muhteşem hediyeyle donatılmıştı. Onlar da kendi aralarında aşkı, sevgiyi, anlaşmazlıkları tattılar. Evlendiler, ürediler ve nesiller boyu çoğalarak bugün cin olarak adlandırılan büyük topluluğun kökeni oldular. Onlar insanın algılayamayacağı, gözle görülemeyen bir perdenin ardında yaşarken aynı zamanda hızın sınırlarını zorluyorlardı. Bazıları bir nefes alıp verme süresi içinde yeryüzünün en uzak köşelerindeki ağır nesneleri taşıyıp getirecek bir hıza sahipti. Üstelik bu kavim sadece hızlı değil, aynı zamanda mimari anlamda da gelişmişti. İnsan gücünün yetmeyeceği zorlu ve devasa binalar, görkemli saraylar ve devasa heykeller inşa etme yeteneğine sahiplerdi. Okyanusların diplerine, insanların erişemeyeceği derinliklere dalıp en nadide incileri ve mücevherleri yüzeye çıkartabiliyorlardı. Böyle bir varlık boşa yaratılmamıştır elbette. Onların varoluşunun göklerdeki tek bir sebebi vardı. Evrendeki her zerrenin yaratılış amacı gibi Kur'an'da da belirtilmiştir bu. Ben cinleri ve insanları ancak bana kulluk etsinler diye yarattım. Zariyat Suresi elli altıncı ayet. İşte bu yüzden can kavmi de bu ihtişamlı yeryüzünde bir imtihanın perdesi altında yaşıyordu. Onlar da sevabın ışığıyla, günahın karanlığıyla sınanıyor, cennetin vaadi ve cehennemin tehdidiyle yüzleşiyorlardı. Ne var ki zamanla o ateşten yaratılışın getirdiği bir zaaf kalplerine sızmaya başladı. Kibir bir kar fırtınası gibi büyüdü. İbadeti unuttular, günahı sevaptan saydılar ve yeryüzünü kanla, savaşla, zulümle bir fesat yuvasına çevirdiler. Gönderilen uyarıcıları ve peygamberleri dinlemediler. Hatta bazı rivayetlere göre onlara karşı geldiler ve katlettiler.
Yeryüzünden yükselen feryatlar gökleri delip geçtiğinde ilahi irade tecelli etti. Gökler yarıldı ve devasa bir melek ordusu yeryüzüne indi. Görevi basitti: yeryüzünü o kafir cinlerden temizlemek. Korkunç bir savaş başladı. Allah'ın gazabı asileşen bu kavmin üzerine yağdı. Onların büyük bir kısmı yok edildi. Küçük bir kısmı ise deniz kenarlarındaki oyuklara, kayalıklara, yanardağların içine ve çöllerin görünmez bölgelerine sığındılar. Dünya bir anlığına sessizliğe kavuşmuştu. Tam o sırada yıkıntılar içinden gelen bir ses sessizliği bozdu. O harabede yalnızca ibadet eden ve zikirle meşgul, ateşten özünü güce değil mutlak teslimiyete adamış bir cin vardı. İşte o Azazil'di. Onun bilgeliği, masumiyeti ve samimi adanmışlığı o kadar derindi ki melekler hayran kaldı. Azazil cinlerin külleri arasından çekilip Allah'ın huzuruna çıkarıldı. O yeryüzünden göklere alınan tek varlık oldu. İbadetinin ve bilgeliğinin üstünlüğü sayesinde rivayetlerde meleklere bile hocalık yapan en şerefli makama yükseldi. Adı göklerin en çok ibadet eden varlığı olarak anılıyordu. Ancak bu yüce makam beraberinde dev bir imtihan da getirdi. Azazil onurunun kaynağını Allah'ın lütfu yerine kendi ateşten yaratılışının üstünlüğüne yormaya başlamıştı. Kalbine sinsi bir kibir tohumu düşmüştü. Kısa süre sonra Yüce Allah yeryüzüne bir halife yaratacağını ilan etti. Dünyanın dört bir yanından toplanan topraktan Hazreti Adem'in bedeni yoğrulup şekillendirildi. Ruh üflenip ilk insan canlandığında Allah göklerdeki tüm varlıklara kesin bir emir verdi. Adem'e secde edin. Melekler tereddütsüzce itaat edip saygıyla yere kapandılar. Azazil o dik durdu. Kibir ateşi gözlerinde yanarken o kadim düşmanlık sözü döküldü dudaklarından.
Beni ateşten yarattın, onu çamurdan. Ben daha üstünüm, secde etmeyeceğim.
O an binlerce yıllık ibadet ve bilgelikle kazandığı tüm makam, kalbindeki tek bir kibir zerresi yüzünden ebedi lanetle sonuçlandı. Azazil artık Allah'ın rahmetinden ümidini kesmiş, en büyük isyankar, yani iblis olmuştu. Yaradan iblisi huzurundan kovdu. İblis tövbe etmek yerine gururla karşılık verdi. Kıyamet gününe kadar mühlet istedi ve yemin etti. Kendisini üstün gördüğü Adem'in ve onun soyundan gelen tüm insanların kalplerine vesvese vererek onları doğru yoldan saptıracaktı. Böylece Azazil, yaratılan ilk insandan bu yana insanoğlunun en büyük düşmanı olan şeytan olarak bu dünyada sürecek sonsuz bir imtihanı başladı. O gün bugündür insanlık ve iblis arasında bu EbediMücadele devam etmektedir.
Bu ve bunun gibi konuların anlatılması ve videoların devamının gelmesini istiyorsanız beğenip yorum atın, abone olmayı unutmayın.